Evet Günel ablacığım, nasıl buldun evin temizliğini?
Pis buldum. Her zamanki, evet.
Pis buldun.
Çünkü şöyle kocaman kağıt havluya pislik çıktı.
Nereden geldi ablacığım?
Mutfakta camdaki, mutfak camda, mutfak orada çıktı.
Tamam he.
Buzdolabı çektim, arkasında
Camın neresinde çıktı onu anlamadım önce.
Mutfak camını açmış menteşelerinde diyor.
menteşe arasında.
Tamam.
Orada çıktı. Mutfakta buzdolabı çektiğim zaman arkasında bayağı vardı. Aka...
Arkasında olamaz ama buzdolabının kendi arkasını mı söylüyorsun?
Evet.
Orada da olamaz. Filtresinde biraz vardı. Kadir Bey'le de baktık, evet.
Olamaz mı ya? Koskocaman kağıt havlu aldım. Normalde gerçekten sildim, komple sildim. Onu görünce sırtını, komple sırtını sildim yani.
Sen buzdolabının sırtını mı sildin? Hmm.
Sadece bırakmadım. Görünce elimdeymişken sileyim dedim. Bayağı böyle
Nasıl çıktı?
Teşekkür ederim abla, sağ ol.
Kirli mi çıktı?
kirli çıktı. Gerçi
O yüzden mi gördüğüm en pis ev Tuğçe'nin evi dedin?
evet. Hatta ben şey dedim, bıraktım. Yani benim için yeterli dedim. Banyoya da girince görünce benim için yeterli deyip bıraktım.
Yani şöyle söyleyeyim, iki yüz elli metrekare bir evi gezdiniz.
Fazla detaylara girmedim.
Yani e, iki gündür gezdiğiniz evlerle hiç alakası yok. Benim evim sonuç olarak salonu iki saat evde kaldınız, gezdiniz gezdiniz, baktınız. Yani benim salonum zaten herkesin üç tane odası kadar.
Ama Tuğçe Hanım, kendiniz evinize güvenmiyorsunuz.
Şimdi salonun
Buraya niye geldiniz ki?
Ben güvenmiyorum demedim ki Gülbahar Hanım.
Ama evin büyük olduğunu söylüyorsunuz.
Açıklama yapıyorum sonuç olarak.
Şimdi salonda toz bulamayabiliriz ama banyodaki, mutfaktaki bulduğum toz hepsine bedeldi.
Hayır, bence geçerli değil o.
Yani ben arkadaşlar gibi şöyle minik minik bulmadım. Gerçekten çok büyük buldum. Şimdi minik minikleri toplasam belki şu kadar eder peçeteyle bir araya getirsem ama benim bulduğum bütün hepsine bedeldi.
Yani sen bayağı büyük büyük gömüler bulduğun için en pis ev burası diyorsun.
Bulduğum için evet.
Tuğçe ne diyorsun şu anda gör gün...
Banyoya geleyim.
Çok pardon, bir Tuğçe'ye sorayım. Günel abla diyor ki açık ve net olarak gördüğüm en pis ev bu evdi diyor.
Daha pis ev görmemiş demek ki kendisi.
Ben şu an çok pis ev gördüm ama ben üç kişinin, üçüncü kişi olduğum için bu üç kişinin içinde değerlendiriyorum.
Şu anda üç kişinin içinde en kirli ev Tuğçe'nin evi miydi?
Benim için çok büyük bulduğum için Tuğçe'nin evi.
Banyoda ne gördün?
Banyoda dolabı çektim, altını çıkarmak istedim. Vazgeçtim. Neden? Bir baktım orada komple kir. Banyonun çekmecesini çekip çıkar diyoruz ya. Vazgeçtim. Elim de çok rahat sığdığı için orayı da sildim.
Banyonun o dolabı alttaki çekmeceyi söylüyorsunuz galiba.
Çekmece. Evet. Ha.
O çekmece çok fazla kullanılmadığı için o Kadir Bey, ben zaten mutfak dolabının altını da çekildiğinde yani çekemiyordum onları. Bana gösterdi nasıl olduğunu bilmediğim için bu benim hatam zaten. Ben ben onu fark etmediğim için.
Çekmeceyi çıkarmayı bilmiyormuş.
Yani çek o alttaki yerleri varmış gerçekten.
Bak. Bilmeyebilirsin. Elin çok ince. Benim bu elim, kalın elim sığdıysa bak, bak şu parmaklara.
Yok abla, seninkiler de ince.
Tabii bu akşama kadar su çıkarma da sildim.
Sen çıkarmadan mı sildin?
Çünkü elimi sığdığını hissedince uğraşmak istemedim.
Peki eğildiğinde o toz görünüyor mu oradan?
Görüküyordu. Çok rahat görüküyordu.
Ya demek ki gözümden kaçmış orası.
Peki Elif'ciğim sen nasıl buldun evin temizliğini?
Kadir Bey, ben evi hiç temiz bulmadım.
Hiç temiz bulmadın.
Hiç bulmadım. Ve bugün şunu gerçekten anlıyorum. Bu evle Fatma Hanım'ın evini kıyasladığım zaman bu ev tam bir vasattı.
Vasattı o kadar.
Senin evin de öyleydi zaten yani.
Bana bana haksızlık yapıldı.
Dur şimdi Tuğçe, biri en kirli ev dedi, diğeri vasat diyor şu anda.
Yani Elif Hanım kendi evine hiç bakmadı galiba.
Ben kendi evime güveniyorum. O yüzden bu yarışmaya katıldım. Sizin evinizde bulduğum kirler tarif edilemezdi.
Senin evine kıyaslanamaz mıydı bu kirler?
Kıyaslanamazdı Kadir Bey, kesinlikle.
Yani bir şey söyleyeyim mi? yüz metrekare, yetmiş metrekare evinle iki yüz elli metrekare evi bir tutamazsın canım. Yani güven, bak güvenle ne alakası var?
Güvenmiyorsanız kendinize yarışmaya katılmayın.
Ben şu anda fikrimi söylüyorum.
Şimdi bakın Tuğçe Hanım, herkesin
Ben burada bir araya girmek istiyorum. Tuğçe, evin büyük olabilir ama bunu güvenerek, hayır bak buna güvenerek girdiğimizi söylüyoruz.
Olabilir değil, büyük zaten.
Gerçekten burada biz hamaratlık yarışmasındayız.
Ama bunun güvenle ne alakası var?
Hayır, sen bu evi temizleyeceksin. Sen bu evle katılıyorsan bu evin büyüklüğünü bize söylemeyeceksin.
Söyleyeceğim, niye ki söylemeyeyim?
Hayır, bu çok yersiz bir şey oluyor, bir konuşma oluyor bence.
Sonuç olarak ya sana göre yersiz olabilir.
küçük evde temizleniyor, büyük evde
Tabii gerçekten öyle.
Ya sen, nasıl
temizleniyor. Bu evin
Yani bahane mi bu
yani küçük evle
Evin
sizin için?
evet
büyük evi
büyüklüğüyle
kesinlikle
temizlemek?
küçüklüğü
bahane.
Küçük evin temizlemesi daha zordur büyük evde. Çünkü eşyalar tıkış tıkış yapıyorsun.
Şöyle bir şey var. Evet, küçük evde temizlik yapabilmek çok zordur.
Evet. Yani çok zor gerçekten.
Hele bir de eşyalar çoksa. Ama büyük evde gayet rahat.
Eşyalar tıkış tıkış yaptığın için rahattır, çok rahat.
Şu an yani salonda istediğim eşya istediğim yere ben böyle elimin ucuyla iterim yani.
Gel çekebilirsin.
Yani geniş evde daha rahat temizlik
Tabii daha güzel
Evet. Çok rahat.
yapılır diyorsun.
oluyor.
Evin camlarını görmüyorsunuz galiba. Yani kaç tane cam var?
Ama temizlik sadece cam
benim, benim
Şimdi küçük bir cam,
silmek değildir.
camlarım da çok büyük.
Olmadığının farkındayım zaten ama
önünde de
Temizlik sadece cam silmek değildir.
hayır. Zaten temizlik sadece cam silmek değil, ben de.
Ama sen camları öne sürüyorsun.
Hayır söylüyorum ne kadar yani ne kadar fazlasıyla zaman aldığını, sizden daha fazla efor sarf ettiğim ortada bir kere yani.
Ama zaten onlar da temiz değildi ki.
Camlar da mı temiz değildi?
Hayır sağ.
Evet.
Evet değildi.
Camlarda ne vardı mesela?
Pervazların üstünde kir vardı.
Kadir Bey baktı göremedi ama
Üst köşeleri hani bu kapı açınca üstü kalıyor ya.
Tamam.
Oralar hep simsiyahtı.
Baya baya simsiyah.
Evet.
Hangi kanadı açtınız mesela?
Ben şuradakini açtım.
Ben de onu açtım.
Ortayı mı
Üzerini,
Ben de gördüm.
açtınız?
üzerini sildim. Sonrasında mutfaktakinde de vardı. Banyodakinde bula, banyodakinde de buldum. Evet, banyodakinde de buldum.
Banyodakinde de vardı ciddi anlamda.
Yani silinse bile sadece cam, hani biz geliyoruz şu an buraya.
Yani mut...
Ben benim düşüncem o şu anki. Hani camlar temiz olsun, kimse orayı bakmaya aklına getiremesin. Ama orası silinmemiş. Silinse çünkü bence öyle, çünkü niye diyeceksiniz?
Ha ya bir de göz boyamaya çalıştı.
Üzeri silinse bu kadar fazla bir şey çıkmaz. Günlük toz çıkardı silinmiş olsaydı. Ama bu bayağı bir kalmış ki çünkü simsiyah peçeteleri gösterdik zaten.
O zaman program için sadece camları silmiş, leke görmesinler.
Üstün körü bir temizlik yapılmış, evet.
Evet.
üstün körü.
Evet.
Diple, dip köşeleri hiç el değmemiş.
Evden çalışan biri. Yani bütün gün evin içerisinde evle vakit geçiriyor, evle haşır neşir oluyor. Hani sabah çıkıp akşam gelen bir kadın da değil bu arada.
Bebek de yoktu değil mi?
Ama şöyle söyleyeyim Kadir Bey, sürekli evin içerisine mal geliyor, kargo yapıyoruz, çalışıyorum.
Evet ha? Okey ama hani...
Hani bunu sonuç olarak yani şöyle söyleyeyim, evde bomboş oturup oturan, bütün gün televizyon izleyen bir kadın da değilim yani.
Anladım, hayır öyle ev hanımı değilsin ama evdesin yani, onu anlatmaya çalışıyorum.
Bebekle evet evdeyim ama evde bir sürekli elimde ben zaten gezmiyorum çünkü yoğunum yani, çalışıyorum.
Ama o zaman hamarat değilsiniz.
Çalışıyorum zaten.
Olabilir ama hamarat değilsiniz. Çalışan bayanlar da var.
Hayır, alakası yok. Kabul etmiyorum.
Evlerine gidin yağ dök, yalalar.
Ee, şöyle söyleyeyim, evden çalıştığım için bunun zaten saati yok. Sabahleyin e, sekizde çıkıp akşam yedide gel- geldiğim bir iş değil. Kendi işim olduğu için zaten geri geliyor. birde uyuyorum, yeri geliyor üçte uyuyorum.
Temizliğin saati var mıdır sizce?
Temizlik, üçten sonra temizlik mi yapayım?
Ben canım sıkılıyor bazen saat dörtte kalkıyorum.
Mesela dolap dökebilirsin, makine çekmeyebilirsin ama
Balkonumu yıkıyorum, çiçeklerimi suluyorum. Temizliğin bir saati yoktur ki.
Hangi dolabı dökeyim? Buzdolabını mı?
elbise dolabı, buzdolabı, her şey olur.
Komşuları rahatsız etmedikten sonra yapılır.
Yani şu, şu, bir dur yorumlarda alması. Tek tek size de cevap vereceğim. Elif seni bir tamamlayalım önce.
Evet.
Yani evi vasat buldun.
Kesinlikle. Ben Tuğçe Hanım'a bir şey sormak istiyorum. Fırınınızı silerken e, camını çıkartıyor musunuz acaba?
Evet, çıkartıyorum. Özellikle zaten yarışmaya katıldığım için de çıkarttım. Ama takarken yine zaten ekstra parmak izi oluyor. Bir de dün ikramlık pişirdim. Bir yağ yoktu zaten.
Ben orada yağ lekeleri gördüm arasında.
Nerede gördünüz? Arasında nasıl yağ görebilirsiniz?
Camın arasında. Ben peçet şöyle söyleyeyim size.
Yağlı bir şey pişmi- pişmedi bile.
Pardon, ben bir bitireyim. Peçetemle sildim. İki taraftan da sildim. Çıkmadı. Arasında vardı.
Yani yeni silinmiş bir cam değil mi senin gözünde?
Lekeler değildi.
Asla kabul etmiyorum bunu.
Dünkü ikramlıklardan olan bir şey miydi?
Dünkü ikramlıkları yaptıktan sonra da detaylıca bir temizleyebilirdi.
Hayır, dünkü, dünden sonra da. Hayır, zaten sildim tekrardan. Zaten bir de bir şey söyleyeyim.
Silmemişsiniz.
O cam sürekli dakika başı çık- yani her gün çıkan bir cam değil mi ne yazık ki. Çünkü çok zor takılıyor daha sonrasında.
Evet.
Her çıkarttığımda korkuyorum takamayacağım diye hatta. Ondan dolayı her fırının da her, her zaman yaptığımda fırının camını mı çıkartayım yani?
Ama fırını her çalıştırdığınızda onu temizlemeniz gerekiyor. Yağ lekesi sıçradığı zaman temizlemeniz gerekiyor.
Şöyle söyleyeyim, fırının camı yani fırının herkesin fırının camı da çıkacak diye bir kural yok. Herkesin fırının camı çıkmıyor.
Ama sizinki çıkıyor.
Şu an ama yani bu söylediğiniz, ben bahane sunmuyorum ki zaten sana.
Bu bir bahane değil Tuğçe Hanım. Yani sizinki çıkıyor. Bahane üretiyorsunuz şu anda.
Hayır, üretmiyorum.
Evet.
Hayır, hayır asla.
Tuğçe'nin yorumlarında genellikle bir bahane mi var?
Evet, genel olarak bahane üretiyor. Kabul etmiyor.
Mesela sürekli sunum yapan biri, yani evde e, sunumlukları hazırlayan, onların resimlerini çeken biri. Sürekli sürekli fırını kullanıyor. Ona rağmen yine de temizlenmemiş mi? Yoksa hani bu
Temizlenmemiş.
Temizlenmemiş.
kadar sık sık pişirdiği için olabilir diyor musunuz?
Hayır. Hayır, temizlenmemiş.
Hayır, peki olabilir diyor musun?
Temizlenmemiş.
Hayır, olamaz. Zaten sunum yapıyorsanız ve onu eğer birileri alıyorsa ya da
Olamaz diyorsun.
Hayır, almıyor, öyle bir şey yok.
ya da siz yiyorsanız bile temiz olması gerekir.
Hayır, kendi evde resim çekiyor. Şu anda hijyenik bir fırın değil mi orası?
Zaten
Hayır, değil.
Kesinlikle değil.
Değil.
Yani hijyenik değil diyorlar, anlamadım. Sence abartıyorlar mı biraz?
yani abartıyor demiyorum, yani saçma geldi bana. Hijyen, yani sonuç olarak fırının içinde ben yemek aynı şeyleri yapıyorum sürekli.
Ama buhar oluşuyor. Bir buhar oluşuyor yemek.
Evet, kendi kendini sonra temizliyor fırın.
Tamam, kendi kendini temizliyorsa o zaman daha ne? Sizin fırınınızdaki yağlar nereden geldi? Ne, o zaman neden biz gelmeden önce temizlemediniz?
Hijyen olarak söylüyorum, yağları kendi kendini temizleyen bir fırın icat edilmedi benim bildiğim.
E, tamam, hijyen olarak da hani yağ olduğu zaman bir buhar
Keşke, bekliyoruz.
Sizin e, abarttığınızı düşünüyorum.
oluştuğunda ne olacak?
Hijyenle alakası yok.
Eski bir yağydı zaten. Yani yeni olmuş bir yağ değildi Tuğçe.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.